Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Back four Blood oyununa bir ilk bakış yapacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden oturum aç diyelim. Bu arada oyunun Türkçe dil desteğine, en azından arayüz desteğine sahip olduğunu da burada görebiliyoruz. Left four Dead ismine benzer bir çağrışım yapıyor diyebiliriz Back four Blood. Yani aklınıza Left four Dead geldiyse yanılmıyorsunuz. Zaten aynı yapımcı stüdyo tarafından, Turtle Rock stüdyoları tarafından geliştiriliyor. Ancak Valve'in herhalde üç sayısına bir alerjisi olmasından mütevellit bileceğiniz üzere Portal iki, Half-Life iki, Team Fortress iki, Left four Dead iki gibi bütün seriler ikinci oyunlarda kaldı. Yapımcılar da baktılar ki herhalde üçüncü oyunu yapamıyorlar. Tabi burası işin şakası. Yeni bir oyunla, aslında ruhani bir Left four Dead üç oyunuyla, devam oyunuyla karşımıza çıktılar. Benzer bir tema burada da var. İlk olarak bu ana üssümüzden, base'imizden başlamak istiyorum sizlere tanıtmaya. Burada uğrayabileceğiniz çeşitli alanlar var. Zaten üzerlerinde mesafeyle de görebiliyorsunuz. Buralarda oyuna başlamadan önce yapabileceğiniz çeşitli özelleştirmeler var. Örneğin buraya geldiğimiz zaman burası silah özelleştirme alanı. Burada hafif silahlar, yakın dövüş silahlar, taarruz, tüf-, taarruz tüfekleri, hafif makinalı tüfek, makinalı tüfek, av tüfeği, keskin nişancı tüfeği, niye bunları böyle saydım bilmiyorum, zaten görebiliyorsunuz. Bunları tek tek özelleştirebiliyorsunuz. Şu an oyunun başında olduğumuz için henüz çok fazla özelleştirme seçeneğine, hatta hiçbir şeye sahip değiliz. Ama ilerledikçe, oyunda ilerleme kaydedip başarılar kazandıkça, ekipmanlar, mühimmatlar, kaynaklar topladıkça bunları geliştirebileceğiz. Silahların görüntüsü de oldukça şık görünüyor diyebilirim. Hemen buradan bir diğer noktaya ilerleyecek olursak burada kart destelerimiz var. Kartları düzenlemek için hemen tuşumuza basalım. Oyunda bir deste mantığı var. Bu desteler neye yarıyor diye soracak olursanız her bir kart farklı özellikler alıyor veya veriyor. Şöyle ki bazı, örneğin burada eliptik bisiklet bize yüzde yirmi enerji, yüzde yirmi enerji yenilenmesi, yüzde üç hareket hızı, yüzde beş can veriyormuş. Ancak bazı kartlarda size örneğin yüzde altmış gibi çok yüksek enerji verirken direncinizden yüzde yirmi düşürebiliyor. Burada tekli desteler, hikaye desteleri ve sürü desteleri gibi seçenekler var. Buraya gelip hikaye modunda oynayacaksanız burada örneğin mesela başlangıç destesinde bu seçenekler var. Siz bunları özelleştirerek buraya yeni desteler ekleyerek kendinize uygun kartları seçebilirsiniz. Ne oluyor bu kartlar? Siz oyuna başlarken seçtiğiniz deste içerisinden oyun size belli bir kart seçmenizi istiyor ve bu kartı seçerek oyun içerisinde o kartın avantajlarını yararlanabiliyorsunuz veya dezavantajlarından etkilenebiliyorsunuz. Örneğin tekli destelerde ben şöyle bir deneme destesi yaptım. Buraya ikinci şanstan tutun da işte optik görüş sağlayan cihazlara kadar, ki bunun bir dezavantajı da varmış ama o riski de aldım tabii ki de. Buraya eklemeler yaptım. Bunu oyuna başlarken bu desteği kullanmak istiyorum. Bana bu desteği içerisinden bir kart seçtir diyebiliyorum. Yan tarafta da çeşit çeşit bütün kartlarımızı görebiliyoruz. Oldukça fazla seçenek var. Bu da oyunun stratejik yönünü bir noktada arttırıyor diyebiliriz. Buradan da geri çıkacak olursak hemen bir diğer alana ilerleyelim. Şurada esas alanımız var. Oyun modlarına girdiğimiz, hikaye menüsüne girebileceğimiz alan. Burada hızlı oyun seçeneğiyle diğer oyuncularla hızlı oyunlara girebiliriz. Hikaye seçeneğiyle kendi hikayemizi başlatabiliriz. Oyunda toplamda dört bölüm var ve ilerledikçe, belirli checkpoint noktalarına ulaştıkça başlangıç noktası olarak daha ilerleyen bölümleri de seçebiliyorsunuz. üç farklı zorluk seçeneği var oyunda. Acemi, amansız ve kabus. Zorluk seçeneğini arttırmanız pek çok oyunda olduğu gibi size oyun sonunda daha iyi ödüller, aynı zamanda daha büyük de zorluk getiriyor ve dost ateşini de açmış oluyorsunuz. Örneğin acemi zorluğunda dost ateşi kapalıyken amansız ve kabus modlarında dost ateşi açık. Yani üzerinize sürü sürü zombiler gelirken bir yandan da arkadaşlarınıza vurmamaya çalışıyorsunuz. Left four Dead'teki mantık burada da işliyor. dört kişi co-op olarak, şu an benim yanımda herhangi bir insan yok ama birazdan oyuna girerken olacaklar. dört kişi olarak oyuna giriyorsunuz ve bölümlerde ilerlemeye, üstünüze gelen zombi akınlarını, dalga dalga gelen düşmanları yok etmeye çalışıyorsunuz. Bunların arasında bazı bossvari düşmanlar da karşınıza çıkabiliyor. Onları öldürmek tabii bir noktada daha da zor oluyor. Peki bunun dışında bir alanımız daha kaldı. Hatta iki alanımız var. Bir tanesi burada karakter özelleştirme kısmı. Oyunda farklı farklı karakterler var. Başlangıçta bize Evangelo, Walker, Holly ve Ann isimli dört adet karakter sunuluyor. Bu karakterlere ek olarak ilerleyen zamanlarda aşama kaydettikçe açabileceğimiz karakterler de var ve bu karakterlerin de dış görünüşünü özelleştirebiliyoruz. Burada çeşitli özelleştirme seçenekleri var ancak dediğim gibi oyunun henüz daha başında olduğumuzdan dolayı karakterlere atayabileceğimiz çok fazla özellik yok. Örneğin bu karakterin iki farklı kıyafeti varmış şu an. Hadi en azından bunu değiştirmiş olalım ve Evangelo karakterini seçersek bu görünüşle oyun alanında olacağımızı seçelim ve karakterlerin de aynı zamanda etkileri var. Takıma olan etkileri. Örneğin Evangelo karakteri yüzde yirmi beş enerji yenilemesine sahipken takıma da yüzde beş hareket hızı veriyor. Örneğin Ann karakteri aslında ismindeki anne olarak bakacak olursak takıma bir ekstra takım canı veriyor. Gerçekten bir anne gibi çalışıyor diyebiliriz. Aynı zamanda artı bir destek envanterine de sahipmiş kendisi. Yani bu karakteri alırsanız diğer karakterlere oranla fazladan bir eşya daha taşıyabiliyorsunuz. Aynı zamanda takıma ekstra bir can sağlamış oluyorsunuz. Örneğin Walker karakteri fazladan yüzde on hasar verebilirken takıma da artı on takım canı veriyor. Holly karakteri de yüzde on hasar direncine sahip ve takıma artı yirmi beş enerji veriyor. Başlangıç silahları da karakterden karaktere farklılık gösteriyor. Tüm bunları öğrendik. Peki nerede alıştırma yapabiliriz? Direkt olarak oyuna mı dalacağız? Hayır. Burada bir alan mevcut. Burası ikmal alanı ve her iki yanında burada görebileceğiniz üzere silahlar var. Şöyle diğer tarafa geçecek olursak burada da farklı silahlar var. Yakın dövüş, uzak dövüş, uzun namlulu, pompalı, hangi silahı denemek istiyorsanız buradan, örneğin atıyorum ben buradan geldim, hemen bir M on altıyı buradan alıp şöyle atış talimi noktasına gelip burada deneme atışları yapabiliyorum. Ve silahlarla ilgili Kafamda bir fikir oluşmasını sağlıyor bu aynı zamanda. Burada yakın dövüş silahları da var. Örneğin buradan bir molotof alabiliriz ya da el bombası şöyle aldıktan sonra hemen üç tuşuna basalım ve gönderelim. Uf, tam da kafadan vurduk. altı yüz otuz da hasar verdi. Bu gibi alıştırmalarınızı bu alanda yapabilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra dilerseniz artık yavaş yavaş oyun alanına geçelim ve oyundaki atmosfer nasıl biraz da ona bakalım. Şöyle hemen dostumuzun yanına gelelim ve diyelim ki biz hikayeye başlamak istiyoruz. Amansız olarak başlamak istiyoruz. Hemen bir sefer oluşturalım diyelim. Bu arada çapraz oyun desteği, yani çapraz platform desteği bu oyunda mevcut. Diğer platformlarda oynayan oyuncularla da eşleşebilirsiniz. Benim için bu durum sorun değil. Hemen şöyle oyun bulma ekranına geçelim. Oyuncular bulunduktan sonra tekrar videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet, oyuncular bulundu ve hemen oyun bizleri ara sahneye atarak nasıl bir ortamla karşılaşacağımızı gösteriyor. Tabii bunları çok fazla uzun sürdüğü için bu menüler biraz hızlı bir şekilde geçmek istiyorum müsaadenizle. Birinci bölümdeki checkpoint noktalarını görüyorsunuz hemen altta. Sonrasında ikinci, üçüncü ve dördüncü bölüme doğru ilerlemeye çalışacağız. Ben az önce özelleştirdiğim için Evangelo karakteriyle başlamak istiyorum. Diğer karakterlerimiz de kendi oyuncularını seçmişler. Başlangıç destemi seçtim. Bakalım hangi kartlar gelecek? Evet, Doktor, Carly, Holly ve Evangelo olarak geldik. Karakter ve deste seçimini kilitle dedim ve artık yavaştan başlayacağız. Bakalım hangi kartımız gelecek? Çöküş kartı. Artı beş yüz bakır ve artı on ikmal puanı geliyormuş. Tamam, bu kartı seçelim. Başlangıç kartlarından da artı bir ekstra can ve artı beş can geldi. Gördüğünüz gibi kartların oyunda önemi büyük ve buradan da bir kart seçeceğiz. Yaralı savunma, canın kritik seviyedeyken öl-, birini öldürmek bir canı yeniler, artı yirmi silah doldurma hızı. Antibiyotik merhem sanki daha bir iyi olur gibi geliyor bana. Bakalım, bu şekilde ayarladım ve hazır diyerek başlayalım. Bu arada alt menüden ben oyuncuların seslerini kapattım ama dilerseniz takımınızla iletişim halinde olmak için onlarla konuşmak adına mikrofonunuzu açabilirsiniz.
Thought we said no more paddling on Shit Creek.
Ancak videoda ne olur ne olmaz.
Still got a paddle.
Ben işimi garantiye almak istedim. Burada başlangıçta seçebileceğiniz çeşitli silahlar var. Dilerseniz silahınızı buradan değiştirebilirsiniz. Hemen şu silahı alacağım. Onun dışında burada da para harcayarak alabileceğiniz bazı ekipmanlar var. Örneğin ben buradan mühimmatımı yenilemek istiyorum. Şöyle daha fazla mühimmat alayım. Onun dışında bir adet sargı bezi alayım ne olur ne olmaz derken bir de A P cephanesi alalım. Son kalan puanımızı da oraya harcayalım. Aslında biraz Counter Strike oyunlarına benzer bir mantık var diyebiliriz başlangıçta. Yani parayla eşyalar alıyorsunuz, sonrasında çıkıp hemen oyuna giriş yapıyorsunuz. Ne kadar paranız varsa o kadar ekipman alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlarımız bayağı bir şey topladılar. Ben de hemen şuradaki bakırı alayım. Tabii oyun sonunda bu istatistikler her şeye etki edecekler.
Do we have a plan?
Hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Or are we, you know, winging it as usual?
Arkadaşlarımızla burada evet ilk kapışmalara yavaştan başladık. Oh, bir boss'umuz da geldi. Şöyle kaçmaya çalışacağım kendisinden. Of, patladı. Evet. Parazitliği geri püskürtmek için V tuşuna basabiliriz. Sürü kan revan içinde. Gerçekten de öyle. Ve
Guess that's mine.
İyi bir şekilde atlattık burayı ama geliyorlar. Maşallah hızlı bir tane atladı arkamıza, gördüm. Hemen dönüp onu da vuralım diyecektim. Arkadaşlarım indirmiş. Çok güzel.
Just here!
Çok güzel. Evet, burada bir şey kalmadı. İlerliyoruz. Hadi bakalım.
This way!
Takım olarak hareket etmek, arkadaşlarınızla diyalog halinde olmak önemli. Yani dört arkadaş bu oyuna girerseniz benim şu anda oynadığımdan çok daha taktiksel bir şekilde, çok daha etkili bir şekilde oynayabilirsiniz. Ve daha da keyif alabilirsiniz. Belki daha yüksek zorluklarda da oynayabilirsiniz. Evet, burayı da açtık. İlerlemeye devam ediyoruz. Şimdi burada yukarıdan düşmanlar
And why did I pick this up?
gelir diye tahmin ettim ama herhangi bir şey olmadı.
There.
Hemen şuradan şu bakırı da alalım.
Perfect.
Etraftaki eşyaları toplamak, loot yapmak oyundaki önemli noktalardan bir tanesi.
They'll be back.
Ve
They always come back.
No.
şu kapıyı açayım diyecektim ama bu bakırı da aldık. Evet. Tüm temizlikçiler hayattayken bölümü tamamla demiş oyun. Evet, kapıyı şimdi açacağız. Ve kırdık kapıyı, geçtik. Şimdi oyunda bazı noktalarda sizi bilgilendiriyor. Diyor ki eğer burayı açarsanız sürünün gelmesine sebep olur. Şurada bir yerde bir tüp vardı yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlarım aldı mı onu bilmiyorum. Almışlar sanırım. Şimdi kapıyı açmamız durumunda gelecekler.
Bandages!
Hazır mıyız? Hazırız bence. Başlayalım. Gelin, bekliyoruz.
You see that?
Evet, sürü çığlıkları geliyor. Arkadaşlarımız bu taraftan atlasam hop.
I wouldn't do this for just anybody.
Aşağıda görebiliyorum. Atlamamış kimse. Ben de haritayı sizlerle birlikte yeni yeni öğreniyorum. Videoya başlamadan önce çok ufak bir deneme fırsatım olmuştu. Aman aman aman, yukarıda kalmak daha iyi olacak bizim açımızdan. Şöyle kendimizi...
Reloading!
Pardon pardon çok pardon. Bir an heyecan yaptım.
This face?
Evet, arkadaşımız da bizi iyileştirdi. Çok teşekkür ediyoruz.
You shoot me, you fix it.
Of, sağlam patladı. Ve bir boss'umuzu da indirmiş olduk. Arkadan gelen bir düşman var. Onu da indirdik. Güzel. Çeşit çeşit düşmanlar var. Hani sürekli üzerinize saldıran zombilerin haricinde biraz daha boss vari böyle ve üç dört farklı formda düşmanla da karşılaşabiliyorsunuz. Takım arkadaşlarım bayağı hızlı ilerlediler. Şöyle şu kutuyu da açalım, sandığımızı ve içinden çıkanları da hemen toplayalım.
They will return. Save your supplies and use the first aid cabinet.
Evet, burada bir dinlenme alanı diyebiliriz. Hemen kendimizi şöyle bir yeniledik, tazeledik. Dikenli tele gerek var mı zannetmiyorum. Şöyle yavaştan ilerleyelim.
Patch this up.
Arkadaşlarım, ben burayı toparlamıştım zaten. Şöyle kapıyı açacak olursak.
Hadi bakalım. Sesler geliyor. Sesin kaynağı da burada. Aa, bu abimiz çok sert vuruyor. Çok çok sert vuruyor. Hemen bir el bombası atsam mı diyecektim. Öldü. Güzel.
This way.
Ah, gerek yok. Benzine gerek yok şu an.
I saw
Zaten yeterince pahalı.
For me.
they didn't get back up.
Evet, şöyle devam edelim. Buradan aşağı atlayalım. Aslında ilerleyiş yolunuz her bölümde, yani en azından bölüm başına belli.
I never this when I
Şöyle. Ah, kuşları korku- korkutmamalıydım aslında. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kaynananı seviyormuş, buyurun. Şöyle abi. Bu arada yakınlarınızdayken eğer merminiz biterse V tuşuyla da düşmanlarınızı püskürtebilirsiniz. Arkadan da geliyorlar maşallah, her yerdeler. Şöyle aşağı atlayacağım, biliyorum bu büyük bir risk.
Ooh, that lands
That empty clicking sound is
Ama en azından köklerine kibrit suyu şu tarafa şöyle bir fırlattım.
right funny bone.
Doğru mu yaptım bilmiyorum.
I'm good.
Ama neyse, tekrar geleyim ben, şöyle devam edelim. Boşuna kullanmış olduk.
Chew on that.
Ama en azından oyunu öğrendikçe daha doğru yerlerde harcamalar yapabiliriz. Ah, mermim bitmiş. Mermim bitmiş.
Let's see what you've got for us. I'm surrounded!
Thanks, Doc.
Şöyle ilerleyelim. Sen onları al. Ben de şöyle devam edeyim. Siz bizi mi patlatacaksınız ha? Duvara yapıştı orada, görüyorum da yapacak bir şey yok. Hemen şöyle ilerleyelim.
The shadow?
Şu sandığı açabilecek miyim bakayım? Açtım, sıkıntı yok. Oh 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 oh. Al al. Hemen mermilerimiz gelsin, şöyle yenileyelim. Aman. Zombi sandım, o kadar kana bulanmış ki arkadaşlarımız da. Nerede o arkadaş? Öldürdünüz mü? Tamam, güzel. Evet, burayı da tamamladık. Devam ediyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar bu şekilde gitmeye çalışacağız.
Carly! Watch your
Arkamda.
Watch where you move in the future.
Ya her yerden gelebiliyorlar ve çok yakınınızda spawn oluyorlar genel olarak. Benim fark ettiğim detaylardan biri bu. Genelde acayip derecede yakınınızda spawn oluyorlar. Hani öldürüyorsun, bir bakıyorsun arkana gelmiş. Yani ne ara geldin, az önce orada yoktun derken bir anda gelmiş oluyorlar. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Güzel, atladık. Çift zıplamaya yakın bir şey yaptık ama oldu.
No big deal. No big deal.
Oo, kaç. Öldürebildik mi? Öbür tarafa mı atladı? Lan sen nereden geldin? Ben burayı az önce temizlemiştim. İşte az önce bahsettiğim olay arkadaşlar. Yine arkamda görüyorum. Şöyle devam.
I need that. Nothing to worry about.
Bayağı tempolu geçtiğini söyleyebilirim odada, oyunda maçların. Evet, güvenli odaya giriyoruz ve ilk checkpoint noktamız aynı zamanda olacak bu. Geldik mi arkadaşlar?
There's a first aid cabinet here.
Güvenli odaya gir. Ha, pardon, güvenli oda şurada. Siz oraları topladınız. Hadi bakalım. Gelin. Hepiniz gelin. Kapıyı kilitleyeceğim. Çabuk gel, çabuk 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 çabuk. Heh, güzel.
Evet. İlk bölümü böylelikle tamamlamış olduk. Daha doğrusu ilk bölümün bir chapter'ını tamamlamış olduk. Daha bunun gibi yapabileceğimiz sayısız bölüm var ve bir bölüme daha sizlerle birlikte devam etmek istiyorum. Öldürülen parazitler konusunda yirmi dört puan almışız. Düşmana verilen hasar konusunda ikinci sıradaki arkadaşımız bayağı iyi iş çıkarmış ve bu mücadele sonrasında kırk ikmal puanı da kazanmış olduk. Şimdi öldürülen parazitler oyunla ilgili, yani oyun sırasında yaptığımız istatistikleri görüyoruz burada. Maçı da oylayabiliriz. Şöyle üç yıldızla oyladım ve hemen hazır diyerek bir sonraki bölüme, daha doğrusu birinci bölümün bir sonraki chapter'ına geçebiliriz. Bu şekilde amacımız olabildiğince ileriye doğru gitmek. Aslında oyunun mantığını sizler de şu an itibariyle kavradınız diye düşünüyorum. Ancak biraz daha devam etmek istiyorum. Left four Dead oyunlarını oynayanlar zaten hiç yabancılık çekmeyecektir. Hemen çöküş kartlarından şöyle bir seçim yapalım. Hangisini seçsek? Geride kalan şey bu işte, hızlıca öldürmek için kafaya nişan al. Kafaya nişan alırsak hızlı öldürmek mantıklı. Onun dışında bir kalan hakkımız var. yüzde on enerji, yüzde on cephane kapasitesi, yüzde yirmi silah doldurma hızı. Canın kritik seviyedeyken bir düşman öldürmek, özellikle akın akın geldikleri zaman da hızlıca tararsak işimize yarayabilir bu seçenek. Hemen yeni noktamızdan başlayalım. Burada artık daha fazla takım cephanesi olarak arttıralım şöyle takımımızı. Onun dışında iyileştirme özelliğimizi arttıralım. Silah değiştirebiliriz belki. Şöyle şu silaha geçeyim. Biraz farklı bir şey göstermiş olayım size de. Kompansatör ve ses bombası. Hadi bir ses bombası alalım. Ne kadar etkileyecek görmüş olalım. Ben de sizlerle birlikte ilk defa kullanacağım. Ben hazırım. Hadi bakalım. Evet, şöyle aşağıda bazı arkadaşlarımız var. Kuşlar sürüyü harekete geçebilirlermiş. O yüzden kuşlara dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşım pardon pardon.
Early! Watch your fire!
Great company.
Şöyle hemen bir ses bombası atalım. Birazcık sersemlettik gördüğünüz gibi. Allah!
In the head.
Abisi geldi, kaçın. Diyecektim, öldürdük. Ya öyle aman aman böyle dakikalarca öldürmeye çalıştığınız böyle bir M M O R P G oyunda parti olup kesmeye çalıştığınız bosslar gibi değil. Hızlıca kesilebiliyorlar ancak tabii evet, bütün pisliğini üzerimize attı ya.
Care of this.
Evet, etrafta zehirli gazlar da var. Şuradaki bakırları da hemen almaya çalışacağım. Şu alttaki kardeşlerimizi temizleyelim. Oyunda karanlık bir hava hakim olsa da öyle aman aman zifiri karanlık değil. Yani etrafınızı görüp seçebiliyorsunuz. O konuda çok bir sıkıntınız olmuyor. En azından şu ana kadar ilerlediğimiz bölümlerde.
I feel that and it don't feel good.
Şöyle ikinci silahımı geç. Biraz da yakın dövüş yapmak istiyorum. Şöyle pardon arkadaşım. Allah. Eee kurtul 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 kurtul. Ha. Aman aman kaçayım şöyle arkaya. Ah.
Myself.
Cover me! Reloading!
Şu büyük arkadaşımız bayağı sıkıntı oldu hemen. Wow. Dev, evet, bu gerçekten bir boss. Bu gerçekten bir boss.
Really? Can't play nice.
Burada içeride durmak beni ne kadar kurtarır bilmiyorum ama Allah, geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hepinize yetecek mermi vardır diye umuyordum ama yok. Dev bizi çok fena fırlattı. Bu arada bekleyebiliyoruz arkadaşlarımızın bize yardım etmesi için ama dilersek ölebiliriz de. Yani seçim bizim elimizde. Arkadaşlarımız bana yardıma gelebilecek mi bilmiyorum. Bu arada burada da hala da savunma yapmaya devam edebiliyorum. Ancak benim canımdan ediyor. Evet.
Got better things to do.
İlnya. Çok teşekkür ediyorum İlnya'cığım. Hemen şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Gelme gelme bana gelme bana gelme. Evet, cephanemiz bitmek üzere. Farkındayım ama aa, bir şey fırlatacak. O fırlattığı şey duvara denk geldi neyse ki. Şöyle uzaktan uzak, aman di. Vurma vurma, ah be. Kaçamıyorsun ki çok. Yani mesafeyi çok uzak tutmak lazım sürekli olarak.
Almost out of ammo!
Hadi bakalım. Şu devi de kesersek rahatlayacağım gerçekten. Aman aman aman.
You look like
Oradan girdi. Nereden çıkacak kim bilir.
I'll never say no to an extra mag.
Yavrusunu gönderdi.
What did I ever do to you?
Ah, mermim de bitti. Mükemmel.
Over there?
Şimdi mermi bulana kadar biraz bizim için sıkıntı olacak ama.
Not really ideal conditions for treatment.
Thanks!
Ha, sen de mi geldin?
House calls.
Hayır. Kurtul kurtul. Oh. Arkada da bir boss'umuz var. Hiçbir şey yapamamış oldum. Çok kötü bir başlangıç. Arkadaşlarımız çok güzel ilerliyorlar ama. Evet, cephane bizim işimize yaramayan bir keskin nişancı cephanesiymiş. Şöyle devam ediyorum. Bozuntuya vermeden. Yine işimize yarayan bir cephane yok. Aslında biraz etrafı kolaçan edebilirdim ama arkadaşlar benden önce gidince tabii çok daha hızlı bir şekilde etraftaki eşyaları lootladılar.
Perfect.
Numune kabı bul görevimiz var aynı zamanda. Burası biraz daha sessizmiş. Güzel. Sessiz sakin yerleri severiz. Şu arkada bir loot falan çıkar mı diyecektim. Çıkmadı. Orada bir evet sürü. Sürü geliyor ve ay, iyi, iyice şey yaptı. Hemen şöyle kaçalım.
Gelmeyin. İlya yere serildi. Nerede İlya?
Hell yeah!
Kurtaralım ha.
That's what you get!
Ya takım arkadaşıma nasıl vurdum? Ne yapayım? Mecbur kaldım. Gelin arkadaşlar. Şu iç tarafa bir bakayım, burada lootlanacak bir şey var mı diyecektim.
Need this.
Benzini ne yapayım? Pompalı olur. Olur olur. Kullanırız.
I haven't seen this many ridden since the collapse.
Bayağı yüksek tempoda çatıştık.
Maybe not even then.
We're gonna need bigger guns, my friends! Much bigger guns!
Evet, şöyle bir gun olabilir. Much bigger guns, my friend. Aldık silahımızı. Hop! Arkadaşım. Aman diyeyim.
You see that?
Bana niye vurdun? Şöyle iyileşelim hemen. Güzel. Kendimizi de iyileştirdik. Evet, sandığı da açalım bakalım neler varmış. Şok cihazı. Ne kadar işe yarar bilmiyorum. Wow!
Reloading!
I'm reloading, I'm reloading. Lan nereye ışınlandın? E, canlı canlı en azından bir bug gibi bir olaya denk geldik. Kafanı patlatırım senin. Gidin bakayım peşimden. Devam. Av tüfeği cephanesi. Gerçi ihtiyacımız da yoktu ama aldık. Ah, kapıyı açmamam gerekiyordu. Olsun. Cephanemiz var. Kapıyı açmadan çıkacaktık. Ben bir an hiç bakmadım, dikkat bile etmedim. Ama en azından tecrübe kazanmış olduk. Değil mi?
I never thought I'd be but I
Hop.
Need to reload.
İki tane mi? Ben burada galiba gidiyorum. Teslim ediyorum canımı, evet. Dayanın kardeşlerim.
Someone want to help?
Dayanın.
Patching myself up.
Nerede? Arkamda mı? Önümde mi?
I don't...
Ha, burada mı? Yine mi oradan gel? Hop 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 hop.
Hey, I'm over here. Get Come on.
Teşekkür ederim.
I've got you, darling.
Teşekkür ederim. Kaldırın beni. Çok sağ olun.
This face?
Çok sağ olun.
This is my grateful face.
Thank you, Holly.
Daha geliyor mu? Hala gelen var.
Cabinet.
Arkada da kalmadı sanırım. Güzel.
Still in one piece?
Ha, şurada. dört yüz bakır gerekliymiş. Ah, iyileş. Güzel. Devam ediyoruz. Burada cephanemiz dolu. Peki. Buradan alabileceğim bir şey var mı? Yok. Ama sesler hiç hoş değil.
Pick this up.
Oo. Bir makine, hafif makineli tüfek.
Cover me!
Severiz.
Reloading! Keep away! What do you think you're doing?
Shoot the head!
İndirebildik mi? İndirdik. Hoş.
I have to patch this up.
Glad you made house calls.
Hazır kimse yokken bir mermi tazeleyelim. Yoksa bu silah zaten çok uzun sürüyor mermi yenilemesi.
This place feels like pineapple on pizza.
Gelin.
Just plain wrong.
Şuna sıkacağım diyecektim. Ah geldi. Geldi bizim koca oğlan diyecektim.
Why do I feel like my bullets were just bouncing off? Running low!
Ama arkadan da gelenler var.
I doing this again? Reloading!
Abi gelme gelme, gözünü seveyim. Beni öldüreceksin sanırım ama ben en azından o sırada bütün sıkabildiğimi sana boşaltayım. Sonra da kaçmaya çalışayım.
I do to deserve this?
Bir şey yaptık en azından.
Some of the time.
Yavrular. Gelin şöyle. Yok mu hiç burada bir cephane mepane? Vallahi çok acayip yerlere girdik. Umarım sıkıntısız kurtulabiliriz. Şimdi buradan çıksam sıkıntı olur mu onu bilemedim. Arkadaşlarımı da yalnız bırakmak istemiyorum.
Maybe a little at the end there.
Ben de arkadan şöyle vurayım desem çok mu şey olur?
Hey?
Hop içeriye <laughs> girelim şöyle. Reloading, reloading. Şurada neredeydi cephaneler? Heh.
Nice!
Farklı bir silah. Yok bu silah değil de.
What do you want, a medal?
Onda da mermi yok. O zaman mecbur buna geçelim. Ha bu arkadaşı indirdik mi ya? Helal bize.
Hold still! This won't hurt.
Teşekkür ederim İlanyacığım.
Thanks.
Sağ ol.
Doc.
Evet, doktor görevini yerine getirdi.
Let's see what's in
Şöyle. Güzel. Allah. Oo. Hop kurtul kurtul kurtul.
Reloading!
Tamam. Evet, bir alanda geçmeyi başardık.
Our luck continues.
Başka var mı? Etrafta en azından şimdilik yok gözüküyor. Bu silahla sürülere karşı çok bir şansımız yok ama en azından şu an tekli olanları temizleyebiliriz. Şöyle uzaktan çok bulaşmadan vurmaya çalışacağım. Başka kaldı mı?
Turn your light on.
Ha.
Save that for me.
Güzel. Yalnız bu ses pek hoşuma gitmedi.
Checking the car.
Check in the car. Arabayı kontrol et. Aa, oo, bu da iyi silahtır.
Ama bununla ne kadar bir şey yapabiliriz? Oba. Şöyle zoomsuz. Ah! Güzel. Ah, nasıl kaçırdım? Ya başka bir silah olsaydı çok daha iyi olurdu da. Neyse artık. İlerlemeye devam.
Hey, we're waiting!
Evet, güvenli odaya geldik. Artık burada yavaş yavaş videomuzun da sonuna gelebiliriz güvenli odaya girdiğimize göre. Oyunun mantığını kavradığınızı tahmin ediyorum. Left four Dead'tekine benzer bir şekilde yine dört arkadaş bir araya gelip akın akın gelen zombi sürülerine karşı mücadele vermeye çalışıyoruz ve düşmana verilen hasar konusunda da altı bin altı yüz otuz sekiz puan almışız. Çok iyi olmasa da başlangıç için idare eder seviyede bir mücadele gösterdiğimi düşünüyorum. Umarım sizler de bu videodan hem oyunla ilgili kafanızda bir fikir oluşmuştur hem de bu oynanış videosundan da bir keyif almışsınızdır diye umuyorum. Bizden bu videoluk bu kadar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Left four Dead'in ruhani devam oyunu olan yine Turtle Rock Studio tarafından, yani Left four Dead'in geliştiricileri tarafından geliştirilen Back four Blood oyununa bir ilk bakış yaptık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.